Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü projemiz Captain Company. Şimdi arkadaşlar Kap Games'in Captain Company oyununu daha önce sizle paylaştık. Peki şimdi ne var? Ne geliyor? Sırada ne var? Arkadaşlar M-Blast kasıyorsunuz bu oyunun içerisinde. Bilenler biliyordur diye düşünüyorum. Şu anda da büyük bir turnuvası var. Leaderboard turnuvası var. Leaderboard'da birinciye altmış bin dolarlık ödülleri falan var. Bunları araştırır görürsünüz diye düşünüyorum. Ama tabii ki ben yine diyorum taşınma sürecidir vesairesidir. Hayatta olan bazı şeylerden dolayı bu turnuvaya katılamadım. Bir sonrakinde kesinlikle katılacağız diye umuyoruz arkadaşlar. Zaten şu klan gördüğünüz gibi ilk dördü almış durumdalar ki büyük kapışmalar şu anda oyunun içerisinde sürmekte. Oyunda şu an arkadaşlar bir günde bile iki bin puana gelebilirsiniz. Eğer düzgün bir kreviniz varsa bakın. Bunu hani önden belirtiyorum ki sizler de ona göre oynayın. Çünkü biz geçen gün tabii bunu öğrendiğinizde ben eve geri döndüğüm süreçte şöyle biraz da kendimi büyüteyim sizlere. Eve geri döndüğüm süreçte ilk gün oynadık. bin beş yüzlere kadar çıktık arkadaşlar ama daha sonrasında bir düştük. Düştükten sonra da tekrar oynamadım açıkçası. Bizim çocuklara verdim. Onlar oynadı vesaire. Tabii bunu oynamanız için ya kaptan koduna ihtiyacınız var ki bu videoda bir tane çekiliş yapacağım, haberiniz olsun. Veyahut da arkadaşlar gemi satın almanız gerekiyor. Benim direkt gemim var. Ben kendim gemi satın aldım burada. Daha öncesinde yedi yüz elli dolara almıştım. iki bin dolarlara kadar çıktı arkadaşlar bu gemiler. Hatta şöyle ben bir şuradan göstereyim. Ben listelemiştim, geri kaldırdım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi çok çok düşük fiyatlara gemiler var arkadaşlar. Şu anda beş yüz dolara bir gemi sahibi olabiliyorsunuz ve bu gemiyle bu fırsatlara katılabiliyorsunuz. Fırsatlar burada bitti mi? Tabii ki bitmedi. Aşağıya bıraktığım ref koduyla oyuna girerseniz arkadaşlar memnun olurum ve ayrıca guild'imiz var. Oyun içerisinde Mekoverse guild'i var arkadaşlar. Guild'e katılabilirsiniz. Guild'lere özel de dağıtımlar yapılacak. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir leaderboard var arkadaşlar. Bu leaderboard'da da ekstra M-Blast'lar kazanabiliyorsunuz. Bu M-Blast'ları oyunun içerisinden kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyunun içerisinden nasıl kazanacağız abi derseniz browser'dan veya Windows'tan oyunu indirebilirsiniz. Ben ikisini de kullanıyorum. Şu an video için browser'dan göstereceğim sizlere. Bunun haricinde evet şurada zaten girmişiz. Şunu hemen kapatalım. Gördüğünüz gibi quest kısmında arkadaşlar günlük yenilenen questleriniz var. Bu questleri yaparak ekstra kazançlar sağlayabilirsiniz. Bu M-Blast'ların hepsi gold'a dönüşecek arkadaşlar. Ben yine diyorum bu süreçte oynayamadım. Bir dahaki süreçte başlayacağım tam anlamıyla oynamaya. Çünkü burada kastığınız bütün bu blastlar gold'a dönüyor arkadaşlar. Gold'a döndüğünde ne oluyor derseniz eğer ki turnuva based baktığınız zaman şöyle bir ben size turnuvayı göstermek istiyorum. Ha ola ki bir ekip kurarım biz oynarız vesaire diyorsanız diye gördüğünüz gibi şu an birinciye altı bin gold direkt olarak veriyorlar. altmış bin dolarlık diye hesaplıyorlar ve gold'un tanesinin on dolar olarak hesaplanmış hali gözler önüne seriliyor burada. Birinciden onuncuya kadar ekstra kazançlar veriyorlar ve dört bin dolar da birinciye veriyorlar. Listeyi siz incelersiniz. Şimdi Bu ne demek oluyor? Siz sadece sıralama için oynamaya da bilirsiniz. Burada free to play de oynayabilirsiniz. Kaptan olarak oynamanıza da gerek yok. Yani buradan gelip herhangi bir insanın gemisine şuradan girip arkadaşlar oyunu oynayabilirsiniz. Burada oynadığınız zaman ekstra sizlere hem Blast kazancı sağlıyor, bu Doubloon kazancı sağlıyor. Gördüğünüz gibi şu benim şu an iki buçuk milyon Doubloon'um var mesela. Bu Doubloon'lar da Blast Gold'a dönüşecek. Peki Blast Gold nedir derseniz Blast Airdrop sitesine de kayıt açmanız gerekiyor bunun için arkadaşlar. Bunun için de bir referans koduna ihtiyacınız var. Zaten siteye girerken sizlerden referans isteyecektir arkadaşlar. Bu referansı da ben sizlere yollayacağım. Gördüğünüz gibi onlarca proje var Blast'ın içerisinde. Bu onlarca proje gold dağıtıyor arkadaşlar. Ve bu goldlar artık tükenmek üzere, çok yakın bir zamanda goldlar piyasaya sürülecek. Şu ana kadar benim hesaplanmış olan diyeyim, hesaplanmayan kısmı da var. yüz seksen dokuz adet gold'um var ve bunu sadece oyunu oynayarak yaptık arkadaşlar. Ekstra hiçbir şey yapmadık. Ha, gemim vardı. Benim ekstram bu. Hani bu gemiyle kazandım. Bu gold'u kazanmak için ayrı bir proje daha var. Bunları size ekstra olarak daha sonrasında videosunu çekeceğim. Daha bitmiş bir şey yok arkadaşlar. Ve puanlar üzerinden de gold kazanılıyor vesaire vesaire. Burada arkadaşlar gold kazanın ki, yani oyunu bedava oynayın ki bu gold'un gördüğünüz gibi oradaki hesaplamaya göre on dolardan bir calculate yapmışlar ki Blast ağı çok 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 büyük bir ağ olduğu için ve oyunlara ev sahipliği yapacağı için yarın bir gün bu gold'un değerinin ne olacağı bilinmez arkadaşlar. Birinci olarak sizlere ben Kap Games referral'ımı yollayacağım. Buradaki referral'ımdan arkadaşlar giriş yapabilirsiniz. iki E C iki E dokuz referral kodum benim ama ben aşağıya ref linki olarak bırakacağım. Bunun haricinde ise sizlere buradan Blast tarafından sizlere invite kodunu söylüyorum. Blast'a girdiğiniz zaman onu da aşağıya bu arada kopyalayacağım. Zaten Blast'a ref linksiz giriş yapamıyorsunuz. dört J I P sıfır. Buradan giriş yapabilirsiniz refimden arkadaşlar. Blast Airdrop'una da katılabilirsiniz diyorum. Bayağı bir seçenek var. Bayağı bir şans var. Bu şansları değerlendirirsiniz inşallah diye umuyorum arkadaşlar. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi riski, kendi kararıdır diyorum. Görüşmek üzere.